İşim haftanın 5 gününü full dolduruyor. Cumartesi benim, pazar günü de Sibel Hanım'ın. Cumartesi günü benim, şairin çok övdüğü bu İstanbul'un eski tabirle bahrı, yenisi de denizi ilgimi çekiyor. Denizle biraz haşır neşir oluyorum. Buna yaz da dahil, kış da dahil. Kar yağarken de, güneş açmışken de cumartesimi bir süre denizde geçirmeye çalışıyorum. Onun şöyle bir faydası var. Haftalık rutininizde dolan ve taşmak üzere olan bardaklar orada boşalmaya başlıyor. Hafta sonuna gelince ora Sibel Hanım'ın. Hafta sonu çocuklarım, torunlarım, aile gelir, kalabalık bir sabah kahvaltımız olur. Onlar çekilir, sonra da Sibel Hanım'la bir akşam yemeğine gideriz. Rutinim bununla sınırlı eğer bir seyahatim yoksa. Gastronomi bunlardan bir tanesi. Ekibimde güzel bir insan var, güzel bir şef var. O günlük rutinim içinde seçkin ve güzel yemekler yapar. Hakikaten o şefimin evde olsun, ben nereye gitsem oraya gelir, orada olsun. Pişirdiklerinde, yaptıklarında bir özellik, lezzet ve güzellik var. Ama dikkat ettiğim şey sağlığım için değil, ona özen gösterdiğim için değil, insan olduğum için insan güzel şeye layık. Yani söz gelimi patates kızartmasından, mısır şurubundan yapılmış bir tatlıdan nefret ederim. Ya da GDO'su değiştirilmiş bir ekmekten nefret ederim ve uzak durmak isterim. Yani bakarsanız bizim atalık tohumumuz 14 kromozomlu, fırında yediğimiz ekmek 48 kromozomlu. Oynaya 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 canlı çıkarmışlar. İki taşın arasında ezilir. Öyle yapmıyoruz. Fabrikalar yüksek kapasitelerde. Üzerindeki kabuğunu, B vitaminini ve liflerini soyarak, ruşeymini alarak adına un dedikleri bir nişasta deposunu piyasaya sürüyorlar. Raf ömrü artacak, Ve beyaz olacak ve lezzetli olacak ve puf puf olacak. Gerisi önemli değil. Onlardan uzak durmaya çalışırım. Demin kum çatıdan örnek verdiğim gibi işte peynirimi Yayladağ'dan, evde pişirdikleri tereyağım Urfa'dan, unum Kastamonu'dan, İhsan Gazi Köyü'nden dikkat ede ede bunları taşırım. Benim meraklı olduğumu bildikleri için de dostlarım beslerler. Bal uzun süredir Maşehel Yaylası'ndan geliyor. Stoklarımda daima bulunur. Bir rutin demek doğru değil ama günlük hayatım içinde nelere takılıyorsun? Ona takılma diyorum. Takılmasam iyi olur. Takıldığım şey varsa sağlıklı ve güzel şeyleri soframda bulundurmak ve hayattan zevk alır gibi yemek yemek belki takıntım diye özetlenebilir. Daha çok eski yıllardan beri sofraya doymak için oturmadım. Ve öyle bakınca da Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu, acıkmıyorum da. Günde 2 öğün yemek yiyorum, kahvaltı ediyorum. Bir de erken bir akşam yemeği yiyorum. Dükkanı kapatıyorum. Ama bunlar için de yiyeceklerim tek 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 seçilir. İşte son bugün bahçemde dünyanın en lezzetli kanatlısını yetiştiriyorum. Bresse tavuğu. Benim bu ilgimi de bilen eş dost gönderiyor. Son soframda olan kum çatı tahiniydi. Şimdi kum çatı tahini dedim. Sen dahil bu röportajı dinleyenler, kum çatı neresi, tahin neresi? Bu bir endemik bitki. Şırnak'ın Kumçatı köyünün susamından elde edilmiş tahin. Hakikaten geriye doğru bir kültürü var, bir geleneği var. Soframızda o bulunuyor. Ya da işte ekmeğim derseniz o atalık bir tohumun unundan yapılıyor. Gastronomi merkezi deyince çok zengin bir kültürümüz var. Bu topraklar dünyada örneği sınırlı empire bir kültür taşıyor. Bu kültürün içinde de sarayda füzyon mutfağı, sonra da bölgelerimizde lokal mutfaklar var. Bugünlerde çok jenerik, Türkiye'nin gastronomi merkezi neresi deyince Çorum diyorlar. Sevgili Ömür Akkor da bunu böyle böyle söylüyor. Hakikaten Çorum'un çok kültürlü altyapısında güzel yemekleri olur. Orijinal yapılmak kaydıyla. Bir ketesi var söz gelimi. Annem cennet mekanını. Kete basit bir yemektir. İki tane mayalı hamurun arasına yağda kavrulmuş un konur. Ama bu yağ yeni kesilmiş kazın kaz yağıdır. Kaz yağıyla bir un kavurur, onu arasına koyar ve bize yedirirdi. Hala bu kültür Çorum'da izliyorum, devam ediyor. Ama gastronomi merkezi deyince Türkiye dünyada da bilinmeyen önemli merkezleri var. Bakalım, Gaziantep damak çatlatır. Hakikaten çok yerleşik, muhteşem bir mutfak ve son derece rich, zengin. İşte bir katmer beraberinde bir kültürü var. Katmeri Gaziantep lokantada yapmaz. Ayrı bir fırını var ve ikramın da bir kültürü var. Yıllardır devam ediyor. Beyranı, baklavası, beraberinde beyti kebabı veya beytisi, inanılmaz bir zenginlik var. Peki Türkiye'nin zenginliği gastronomik olarak Gaziantep'le mi? Hayır. Bakın Adana'nın da bir kültürü var. Bir Adana kebabı sergilerler. İnanılmaz bir zenginlik. Beraberinde gelenlerle. Karadeniz'imiz yine böyle. Ege'mizde Şevketi Bostan'ı bu gençlerden kimler tattı bilmiyorum. Ama işte istifnoğumuz, Arap saçımız, enginarımız ve bunlara eşlik eden zeytin, hakikaten bunların hepsini alın, Türkiye bir gastronomi merkezi. Ama biz bunu ne kadar PR'la zenginleştirdik, ne kadar ticarileştirdik, ne kadar satabiliyoruz, buraları konuşmak lazım. Konuşulanlara gelince dünyada gastronomi merkezi olarak bilinen bir San Sebastian var. Birkaç tane ünlü şef var. İşte El Bulli restoranının sahibi, Ferran Adri, böyle böyle isimler var. Hakikaten orada da damaklara hoş gelen şeyler üretiyorlar. Yine İspanya'nın tarihinden ve kültüründen gelen.
Asalet deyince de Fransız mutfağından söz etmek lazım. İşte bir Chateaubriand'ın yapılış metodu, kültürü, dili, sosu ve lezzeti var. Ama bunların hepsini bir kenara koydum. Indian Kitchen, Hindistan mutfağı başka bir şey yani. Çok zengin. İşte 1,5 milyara yaklaşan nüfusları, uzun bir dinler tarihi, o dinlerin çeşitliliğine bağlı 200'e yakın bir etnik kültür ve etnik kimlik muhteşem bir mutfak yaratmış. Bir mercimek yaparlar, dal derler onlar. Hakikaten damak çatlatır yani. O tatlıları, razmalayı, gulab jamun sayın yani. Onun üzerine bir çay getirirler. Masala tea, alın için. O bakımdan hayattan zevk alıyorsanız damağınızı ve ruhunuzu hoş tutacak çok özel noktalar var. Şair Nedim İstanbul'u anlatıyor. Diyor ki bu şehri İstanbul ki bir misli bahadır, bir sengine cümle acem mülkü fedadır. Başka bir tercümede de ya da ifadede de yekpare acem mülkü fedadır diyor. Yani İstanbul o kadar güzel bir şehirdir ki bir taşına Acem dediği bugünkü İran'ın Empire dönemdeki varlığının tamamı bir taşına fedadır diyor. İstanbul çok güzel bir şehir. Dünyayı ne kadar gezin, İstanbul'un başka bir tadı var. Aynı şair İstanbul'u anlatırken diyor ki iki bahır arasında, iki tane denizin arasında diyor. Hakikaten bu peyzaj ve bu güzellik her yerde yok. Bir gün bundan evvelki Avusturya Başbakanı Werner Faymann bana ziyarete geldi. Muhterem eşiyle beraber. Bahçeye girdi, ben karşıladım. Şöyle bir boğaza baktı, İstanbul'a baktı. Dedi ki, ben buraya gelmeden evvel Bu nazik davetinize mukabele etmek üzere sizi davet etmek istedim dedi. Ama bizim böyle bir yerimiz yok dedi. Alın yazın bunu bir yere. Bir gözlem burayı böyle söylüyor. İstanbul'un en sevdiğiniz semti neresi deyince İstanbul'da çok güzel noktalar var. İşte bir Üsküdar hakikaten çok derin bir kültür. Biz İstanbul'u fethetmeden evvel Üsküdar'a yerleşmişiz. Seferlerimizi de oradan planlamışız. Ama İstanbul tarafı deyince tarihi yarımada Sarayburnu'ndan başlayın Sultanahmet'e kadar hakikaten çok zengin bir empire kültürün eseri. O bakımdan bilerek gezerseniz Boğazımız ayrı bir güzel. Prens Adaları denen o 5 tane ada, Prinkipo'dan başlamak üzere başka bir değer. Tarihi yarımadaya gidin, bir 3 gün dinleseniz, anlatsalar, gezseniz yeridir. İnsan ömrü gezmeye ve görmeye yetmiyor. Eğer hakikaten keyif alıyorsanız, rahlesinde yetiştiğim büyük bir zat derdi ki arkeolog olmalısınız. Önce anlamazdık ne demek arkeolog olmak. Arkeolog olup güzellikleri keşfedeceksiniz derdi. Asıl kastetmek istediği şey eşinizin, dostunuzun, beraber olduğunuz insanların kötü yanlarını örtün. Orayı kapatın, güzelliklerini keşfedin derdi. Buradan yola çıkarsak dünyanın çok güzel noktaları var. Tabiat harikaları var. Gezip görerek bunları bilgi dağarcığınıza ve görgü dağarcığınıza işliyorsunuz. Coğrafi olarak bakınca ülkemizin de çok güzel yerleri var. Göcek bakın hakikaten bir tabiat harikası. Eğer Ağrı'ya tırmandıysanız başka bir değeriniz var orada yani. Yine geçin Marmaris'e, Balıkaşıran'dan sonra şimdi ünlü bir otelin yerleştiği bir koy, hakikaten dünyada hiçbir yerde bu kadar güzel, bu tabii bir peyzaj tanık olmadım. Ama güzelliklerin hepsi Türkiye'de mi? Hayır, dünyada da güzel noktalar var. Seyşeller hakikaten kültürel altyapısıyla çok ilginç ve güzel bir yer. Yine Maldivlerin güzel tatları var.
Kuzey Afrika'nın güzel noktaları var. Üzerine kültür yüklenmiş noktalar var. Marrakeş, Casablanca gibi. Güney Afrika'nın da tadında güzellikleri var. Sayarsak ömür yetmiyor. Dünyada güzel çok, siz seçmeye bakın. Ona yatağı alırdım. Eline birkaç tane de peçete verirdim. Ve boğazdan başlar gezdirirdim. Peçete ne işe yarayacak derseniz ağzının suları akar. Onları bol bol silsin diye bu güzelliklerimizi sergilerdim ona. Yalılarımızın her birinin arkasında bir hikaye var. Biliyor musunuz ki Karlofça Anlaşması Anadolu yakasında bir yalıda imzalanmıştır. Binası hala şöyledir böyledir ama ayakta. Her yalımız ayrı ayrı gerisinde bir kültür barındırıyor. Benim oturduğum yerde Hareket Ordusu'nun bir komutanı talihsiz bir şekilde dönemin Osmanlı sadaretiyle çatışmış ve yok olmuş ama arkasında muhteşem bir eser bırakarak gitmiş. Öyle bakınca İstanbul'un denizleri dünyada her yerde göremeyeceğiniz kadar güzel. Tarihi yarımadamız hayran oldukları bir yer. Adalarımız ayrı bir güzel.